Mücahit, bu davulcunun tokmağı kırık niye? Bir de davul niye burada geziyor? Tamam. Mücahit, sanatçının yanında bana yer ayırmamışsın. Niye? Tamam. Birazdan sıra gecesi başlayacak, tamam. Mücahit, burada her deme zalim felek sineme dokunma benim. Baykuş sesimi yazın niye konulmamış, tamam. Anlaşıldı, tamam. Mücahit, kafe break verilecek sporculara, tamam.
Yani dem, yani dem. Yani Yusuf abi sen hakikaten bu işin bokunu çıkar. Ben bunu alıyorum her seferinde, sen gitsen yenisini mi alırsan, nasıl yapsan? Yani davulcuyu tokmağından bir yana. Sıra gecesinde senin ne iş var? Orası sanatçıların yeri, müzisyenlerin yeri. Senin yeri kebap ocağı. Her deme zalim felek, ben ne bileyim? Şarkıcı mıyım ben?
Kafe break saatimiz gelmiş.
Yok, ben hepsini kafe breki de geçtim. Ben bunu senden alıyorum. Sen bunu nereden buluyorsan? Atıyorum çöpe, gidip yenisini mi alıyorsan?
Tamam, ben götürürüm.